Merhaba, bugün yanımda Büşra Tarçalır var. Kendisi uzman klinik psikolog. Biraz kendini tanıtır mısın bize?
Tabii çocuklarla ve yetişkinlerle çalışıyorum. Ebeveyn danışmanlığı da yapıyorum aynı zamanda. Psikolog kimliğimin yanı sıra bir de çocuk kitapları yazıyorum.
Üç tane kitabı var Büşra'nın. Yu ve İlginç Hayvanlar, Zorbalık ve Louis, Tembel Olmak İsteyen Bir Karıncanın Sonu Mutlu Biten Hikayesi. Zorbalık adından da anlayacağınız üzere aslında zorbalık üstüne bir hikaye. Çok çocukların maruz kaldığı ve aslında çok az konuştuğumuz bir konu. Neyi tam olarak zorbalık olarak tanımlıyoruz? Bir alt yaş grubu var mı? Bizim bu zorbalıkta anne baba olarak ne kadar etkimiz var? Zorbalık yaptığını gördüğümüz bir çocuğa nasıl yaklaşmalıyız? Zorbalığa maruz kalan çocuğa nasıl yaklaşmalıyız? Ya zorbalık demişken siber zorbalığa da girelim.
Seninle her yeni gün en güzeli olduğu için. Bana her gün sonsuz güvendiğin için. Yaşamdaki en değerli varlığım için.
Merhaba, bugün yanımda Büşra Tarçalır var. Kendisi uzman klinik psikolog. Biraz da kendini tanıtır mısın bize?
Tabii çocuklarla ve yetişkinlerle çalışıyorum. Ebeveyn danışmanlığı da yapıyorum aynı zamanda. Psikolog kimliğimin yanı sıra bir de çocuk kitapları yazıyorum. Öyle özetleyebilirim sanırım.
Üç tane kitabı var Büşra'nın. Yu ve İlginç Hayvanlar, Zorbalık ve Louis, Tembel Olmak İsteyen Bir Karıncanın Sonu Mutlu Biten Hikayesi. Zorbalık adından da anlayacağınız üzere aslında zorbalık üstüne bir hikaye. Ve çok da bulmuyoruz örneklerini. Ben biraz araştırdım. Yeni yeni birkaç tane daha senin paylaşımlarında da gördüm çıkan var.
Evet.
Çok çocukların maruz kaldığı ve aslında çok az konuştuğumuz bir konu. Neyi tam olarak zorbalık olarak tanımlıyoruz? Çünkü anne babaların da kafasında böyle bir kafa karışıklığı olduğunu fark ettim. Şey diye soruyorlar mesela, bizim evde hiç şiddet yok, benim çocuğum bana vuruyor, bu bir zorbalık mı? Veya diğer çocuklarla oyuncaklarını paylaşmıyor, ona vuruyor, itiyor. Bu bir zorbalık mı ve zorbalık ne?
Güzel bir yerden sordun çünkü kavramı tanımlayamadığımız zaman nereye oturtacağımızı da bilmiyoruz. Benim en çok yaşadığım sıkıntılardan bir tanesi gerek seminer verdiğimde gerekse işte ebeveynlere bunu anlatmam gerektiğinde zorbalık hani sert oyunlar ve kavga ile karıştırılıyor zaman zaman ama aslında bunun zorbalığı inşa eden bir takım alt boyutlar var. Bunlardan bir tanesi süreklilik arz ediyor olması. Yani sürekli olarak aslında bunun haftalar boyunca, aylar boyunca, belki üzgünüm ki yıllar boyunca sürebilecek bir kasıtın olduğu, yani bir zarar verme, bu psikolojik olarak da oluyor, utandırma, aşağılama ya da fiziksel olarak zarar verme gibi bir şey barındırıyor olması lazım. Tabii ki burada kötü niyet gibi bir şey aramıyoruz çocuğun şeyinde ama bir noktada onun yaptığı hareketin çocuğa kazandırdığı bir şeyler olması gerektiğini düşünüyoruz. O yüzden kavga, örnek veriyorum ki seninle benim aramda olduğunda bu güçlerin savaşı gibi oluyor. Ya da bugün sen bana bir şey yaptığında, ben sana misilleme yaptığımda bu yine aramızda geçen bir dalgalanma hali gibi oluyor. Çünkü ben öc alıyorum, sen sonra tekrar yapıyorsun ama bizim aramızdaki güç dengesini koruyan bir şey. Ama zorbalıkta Bir taraf hep ezilen durumunda oluyor. Bir tarafsa sürekli aslında hep gücünü gösteren ve üstün gelen durumda oluyor. O yüzden her durum zorbalık değil, bazı durumlarda indirgenecek kadar da düşük değil. Yani o kavramda çok takılıyoruz. Kimisi o kadar da abartılacak bir şey yok diyor. Kimisi de her hareketi oraya yormaya çalışıyor. Temel hatlarıyla bunları söyleyebilirim zorbalık diyebilmek için.
Bir alt yaş grubu var mı? Atıyorum şimdi üç yaşındaki bir çocuk zorbalık yapacak bilinç seviyesinde değildir de daha yine atıyorum altı yaş seviyesinde başlar gibi bir şey var mı?
Hı hı. Yani şöyle, zorbalığın ismini koymak zorunda değil çocuklar. Yani zorbalığın adı ne bilsin ki o deniyor ama çocuk bunun zorbalık olduğunu bilmiyor olsa bile bir içsel motivasyonu olabiliyor. Dolayısıyla bu anaokulu çocuğunda bile görebildiğimiz bir şey haline geliyor. Sürekli olarak bir çocuğun üstüne oynamak, onu dışlamak, oyununa almamak, işte onunla dalga geçmek gibi farklı söylemlerde bulunmak aslında zorbalığı süreklilik haline getiriyor çocuk için. O yüzden bir alt yaş yok. Her yaşta çocuklar bu kavramın adını bilmiyor olsalar bile küçük yaşlarda başlayıp yönetici zamanlarına kadar aslında yetişkin yaşlarına kadar da devam eden bir durum ne yazık ki. Yani şimdi yetişkin oluyor, mobbing diyoruz.
Evet, bullying'den mobbing'e dönüş.
Bu bullying'den mobbing'e dönüşüyor ama karşı tarafı empatik bir yerden okuyamama hali aslında çocukluktan yetişkinliğe kadar devam eden bir şey oluyor.
Bizim bu zorbalıkta anne baba olarak ne kadar etkimiz var?
Sadece ebeveynlik tavrıyla açıklayabileceğimiz bir konu değil. Çok karmaşık, çok fazla parametre var bunu belirleyen. Ebeveyn tutumu olarak konuşmamız gerekirse saldım çayıra Mevlam kayıra tavrı var. Bir de böyle her anın denetlemeye çalışan, ne oluyormuş bakayım okulda deyip gelip orayı basmaya meyilli ve her şeyi böyle gelip de işte efelendiği zaman kontrol edebileceğini hisseden ebeveyn tavrı var. Araştırmalar ikisinin de aslında çocuğu bir noktada kendini kanıtlamak ve gösterebilmek adına bu tarz davranışlara yönlendirebildiğini gösteriyor. O yüzden iki türlüsü de zararlı. Yani ne çok salmak ne de çok sıkı tutmak arasında. Ama bununla beraber evde olup biten olmayabilir. Evde bu arada görebilir. Güç denge ilişkisini görebilir. Yani orada ebeveynleri arasındaki ilişkiyi zayıf olan ve güçlü olan diye adlandırıp kendince öyle bir ilişki kurabilir akranları arasında. Ama bununla birlikte kuzenlerinden de görebilir. Bir yerde izliyor olabilir. Burada önemli olan şey zorbalık davranışını gösterdiği zaman bunun pekiştirici bir davranışla destekleniyor olması. Aa çok iyi dedin ya falan diyorlar ya mesela, alkışlayıcı ve şakşakçılar oluyor o sırada.
Hmm.
Ya da gülüyorlar onun söylediği de alay etme haline mesela. Diğeri orada küçük düşüyor, üzülüyor. O onu görmüyor çünkü o anda başka bir aura var ortada. Çünkü ya çok iyi dedin, çok komik dedin ya da sadece böyle kıkır kıkır gülme halleri onu çok pekiştiren davranışlar oluyor. O yüzden çocuk orada zorbalığı böyle bilerek ya da işte karşısındakinin hayatını karartacak bir şeye dönüşebileceğini hayal etmiyor olsa da kasıtlı olarak, kasıt burada önemli. Hep o davranışı gösterip çocuğu işte aşağılayıp işte garip garip isimler takıp saçıyla başıyla dalga geçip annesiyle vesaire babasına bir şey, senin anne baban boşandı mı? Benimki böyle, seninki şöyle mi oldu falan gibi şeyler söyleyip topladığı alkışları aslında sürdürmeye çalışıyor olabilir. Bununla birlikte beslendiği bir tarafta oluyor tabii ki çocuğun orada. Yani sadece şakşakçılarla ilgili değil, kendince yaptığı davranışın da aslında takdir gördüğünü görmeye ihtiyacından da bahsedebiliriz.
O yüzden sadece ebeveynlik değil ama çok önemli. Fark etmek çok önemli bunu. Nasıl bir davranış sergilediğini fark etmek, yaptığı zaman bunun aslında nasıl bir sebeplerin olabileceğini araştırmak çok önemli hale geliyor. Bu arada okulda da birileri yapıyor olabilir. Yani okulda üst sınıflardan birini görmüş olabilir. Bunun etraftaki uyandırdığı tepkiler hoşuna gitmiş olabilir ve bunu uyguluyor olabilir.
Bir güç arzusu var aslında. Bir fark edilme arzusu.
Popülerlik var.
Kitapta şey çok hoşuma gitti. O yüzden ilk aslında oradan girmek istiyorum. Zorbalık yaptığını gördüğümüz bir çocuğa nasıl yaklaşmalıyız? Çünkü şey cümlesi çok hoşuma gitti. Onu dışladılar ve bu aslında hiç de iyi olmadı.
Hı hı.
Evet, bir yandan da popülerlik olabiliyor, alkış toplanabiliyor ama bir yandan da artık rahatsız olup dışlanabiliyor o kişi. Bir yer edinmeye çalışırken o dışlanma iyice ters tepebiliyor.
Hı hı.
Yani benim kitaptan kendime çıkarttığım ders bu oldu.
Aynen.
Böyle yaparsan küserim, böyle yaparsan bir daha seninle oynamamlar aslında iyice ters tepen şeyler sanırım. Peki ne yapmalıyız?
Ebeveyn tavrını da çok belli etmek istedim orada. Çünkü yani uyarıyorlar, olmuyor, nedenini soruyorlar, yine olmuyor. En sonunda onu yalnız bırakıyorlar ama bu onu daha fazla öfkelendiriyor. Dolayısıyla orada çocuğun tam ihtiyacı olan şey zaten bir arada olmak ya, orada ihtiyacı olan şey şakşaklanmak, iyi yaptın denmesi, göz doldurması, fark edilmek.
Fark edilmek.
Bunun tamamını elinden aldığımız zaman daha fazla öfkelenip repertuarında farklı bir davranış yoksa bunun daha fazlasını yapmaya başlıyorlar. Burada önemli olan şu, hep bu örneği veriyorum ben eğitimlerde de. Venezuela'da El Sistema diye bir orkestra var. Burada da Barışa Müzik isminde Balat'taki bir bölge. Balat'ta böyle suça meyilli ya da belki sosyoekonomik olarak dezavantajlı olan çocukların bir şekilde yaşlarının gereği dışında şeylere yönelmesine engel olmak amacıyla o çocuklar alınıyor ve müzik aleti, bir enstrüman çalması öğretiliyor. O El Sistema'da da aynı şekilde. Çocukların elinden gasp etmek, hırsızlık yapmak ya da işte zorbalık yapmak, birilerine zarar vermek, psikolojik ya da işte belki fiziksel olarak bunu alacaksak eğer yerine bir şey koymamız lazım. O yüzden ben hep şeyi söylüyorum, yani mağdur rolünde olan çocuğu kapsayalım, onu bir şekilde zarar gelmemesi için uğraşalım ama zarar veren çocuk ve zorba rolündeki çocuğu da bizim devşirmemiz gerekiyor. O yüzden onun elinden sigara bağımlılığı gibi o davranış alıyorsanız ve repertuarında başka kullanabileceği bir şey yoksa o çocuğun bir şey koymamız gerekiyor oraya. Yani bu müzik aleti sadece bir benzetme. Yani gerek ebeveynlikle onunla birlikte geçirdiğimiz vakit artabilir. Belki kendini iyi hissedebileceği, aynı şekilde takdir toplayabileceği bir takım şeyler hayatına dahil edilebilir.
Sanat, spor aslında böyle bir şeyler.
Keşke, keşke öyle şeyler olabilse. Anlaşıldığını hissedebilir. Böyle davranmıyor olsa bile sevildiğini ve beğenildiğini hissediyor olması için bazı çalışmalar yapılabilir. Burada önemli olan şey tek başına ebeveynle olmuyor. Okulun da devreye girmesi çok önemli. Çünkü hayatlarının büyük bir kısmını okulda geçiriyorlar ve zaten bu davranışları genelde okulda gösteriyorlar.
Hı hı.
O yüzden öğretmenlerle işbirliği halinde hani bu şey olur ya, bir bakış mesela, hani onun anlayabileceği sadece hani şöyle bir bakış mimikle, şöyle küçük bir omuzuna dokunuş, hani seni gördüm, Sen benim için önemlisin hali. Bunlar öğretmenle kurulan ilişkiler o çocuğu gerçekten de çok önemli bir hale getiriyor. Yani örnek veriyorum işte sınıf başkanı seçilmesi, bugünün yardımcısı sensin denmesi. Onun varlığı yetiyor önemsenmesi için hissine ulaşmak.
Yani biz hep tam tersini düşünüyoruz çünkü yani kötü davranışlar sergiliyorsa cezalandıralım ve bir mahrum bırakalım.
Evet.
Bir de üstüne sınıf başkanı yaparsak davranışını ödüllendiriyor gibi mi oluruz? Zorbalığa maruz kalan çocuğa nasıl yaklaşmalıyız?
İkisini aslında aynı yerdeyiz. İkisinin de duygusal olarak bir takım yaralanmaları ve bir takım ifade etmekte zorlandıkları şeyler olabilir. Birazcık daha tabii ki hani mağdur rolünde olan ya da işte zorbalığa maruz kalan dediğimiz çocuğun bazen bunu paylaşıyor, bazen paylaşmıyor yetişkinlerle. Yardım etmesi güç olabiliyor tabii ki. Maalesef yapılan araştırmalar çocukların yetişkinlerin bu konuda efektif bir tavır takınamadığını, inandığını gösteriyor. Yani bunu söylese bile başına daha fazla dert açılacağından korkuyorlar ve yapılan zorbalığın şiddetinin artmasından korkuyorlar, korunamadıkları için. O yüzden kimisi bunu kendi içinde yaşıyor ve şey diyor, okula gitmek istemiyorum diyor. Bir daha okula gitmeyeceğim diyor. Okula giderken ortalığı birbirine katıyor. Biz anlamıyoruz ne olup bittiğini mesela. Ay ne oluyor diyoruz, okulu seviyordu, hiçbir şey fark etmemişiz, öğretmen fark etmemiş. Çünkü okulda olan şey de sadece şu, bakış atıyor.
Hmm.
Ve biz bunu fark edemiyoruz. Fiziksel bir şey yok, sosyal oyunlarında bir şey anlamıyoruz ama bir bakış, git sen demesi ya da işte alıp arkasını dönmesi, hiç fark edilebilir şeyler değil bunlar kolay kolay. O yüzden çocuğun tavırlarında öyle bir değişiklik oluyor ama onun anlaşılıyor olması lazım. Bir korunuyor olduğunu bilmesi lazım. Gerçekten birilerinin onu gözettiğini biliyor olması lazım. O arkadaşının onun için hani böyle ölümcül bir kötü değil ama onun da arkadaşının olduğunu bilmesine ve onun da değişebileceğini bilmesine ve sadece bu yaşadığı şeyin kendi kişilik özellikleri sebebiyle ortaya çıktığına inanmaması gerekiyor.
Yani senle alakalı değil aslında, onunla alakalı.
Değil. Onunla alakalı vesaire. Bu arada şey de değil, yani zorba ve mağdur rolünde olan çocuklar birbirlerini mıknatıs gibi çekiyorlar. Yani böyle bir maalesef bir kimya da var ortada. Boşuna birbirlerini bulmuyor. Okul değişikliğinde de yine aynı şey oluyor mesela. Gidiyor yine kendisi kötü davranan çocuğu buluyor. Öyle şeyler de gerçekleşiyor. Orada belki güçlendiriyor olmak lazım ama yani örnek veriyorum ki saçı turuncu diye bir çocukla dalga geçiliyorsa bu çocuğun değiştirebileceği bir şey değil. Kendiyle ilgili olduğunu düşünüyor zaten. Keşke saçım siyah olsaydı ben bunu yaşamayacaktım diyor ama her zaman o kadar fiziksel olarak görünüyor olsa da çocuk bununla baş edemediğinde zaten onu güçlendirmediğimizde bu ortaya çıkan bir tablo oluyor. Yani güçlü değil ve saçının turuncu olmasına lanet ederken bir yandan buna direnemediği için de kendini çok kötü hissediyor. O yüzden onu güçlendirebilmek, olayın onunla ilgili olmadığını, buna dur diyebileceğini ya da duyduğu şeylere aslında kulak asmazsa hayatına devam edebileceğini, bu tarz becerilerini geliştirebilmek için iki tarafa da bence psikolojik destek vermek gerekiyor ve sac ayağı, üç ayaklı okul, ebeveyn ve psikolog. Evet.
Benim bir postum vardı, geceyi şey olarak paylaştığım. Teyze gelip şey demişti, böyle kulaklarının üstüne yatırın.
Büyüyünce kepçe kulak olmasın, hani dalga geçilmesin, arkadaşları rahatsız etmesin ve onu söyleyen teyze aslında güya çok iyi niyetle söylüyordu bunu. Çünkü şey riski var işte, çocuk kepçe kulaklı olacak, kepçe kepçe diye dalga geçecekler, çocuk da rahatsız olacak. Ve o zamanki yazışmalarımda bu yüzden aslında çocuğunu ameliyat ettirmeyi düşünenler de vardı. Yani hani ileride sosyal baskıya maruz kalmasın diye. Sırf bu sebeple sünnet ettirenlerin olduğunu da biliyorum. Onun arkasında yatan inanç da yok, sağlık sıkıntısı da yok. Ama ileride arkadaşları dalga geçmesin, azınlık olmasın diye çocuğun cinsel organını kesmeye veya kulağını bebekken ameliyat ettirmeye kadar götürebiliyor bizi bu aslında en ucunda zorbalık korkusu. Çünkü çocuğumuz o zorbalığa maruz kalmasın.
Hı hı.
Eğer birisi bir zorbalık yapacaksa dediğin gibi sen turuncu saçlısın diye yapabilir. Senin annen baban şu mesleği yapıyor diye yapabilir. En nihayetinde gözünün üstünde kaş var diye yapabilir. Yani o bulacaksa o sebebi mutlaka bulur diye düşünüyorum ben. Eğer çocuk buna karşı çıkacak silahları yoksa.
Hı hı.
Ben biraz çocuğumuzu böyle yetiştirme taraftarıyım ama bunda böyle bir sihirli formülü var mı? Bunu başarabilecek miyim diye içten içe korkusunda yaşıyorum.
Hı hı.
Ne diyorsun? Yetiştirebilir miyiz biz çocuklarımızı? <laughs>
Yani azınlık olma tehlikesi her zaman var. Bu gerek sünnet üzerinden olabilir, gerek dediğin gibi kepçe kulak olacak diye olabilir. İşte bu hani şey sözü önemli mesela benim hoşuma giden. Eğer bu dünya işte sanat ve işte sanatın, dansın, resmin, müziğin daha baskın olduğu ve bunların daha fazla önemli olduğu bir dünya olmuş olsaydı matematik bilenlerin daha az önemli olduğu bir dünya olacaktı. Şimdi ise tam tersi bir şey yaşıyoruz ve çocukları belli kalıplara göre belli şeyleri önemsesinler, oralarda at yarışı gibi koşsunlar, işte azınlık olmasınlar. Yani o Türkiye'de girdikleri sınav içinde belli bir yüzdenin içine dahil olabilsinler. Eşcinsel olmasınlar. Dolayısıyla bunların hepsi aslında yarın bir gün hayatları zorlaşacak. İyi para kazansınlar, iyi kariyer yapsınlar, mutlu mesut çocuklar olsunlar deyip indirgediğimiz şeyler haline dönüşüyor. Ve tabii bunun altında zorbalığa da uğramasın, haklarını da savunabilsinler. Çünkü bu şey gibi bahsettiklerin. Eğer işte sünnet olmamış bir çocuksan, işte daha az matematik bilen bir çocuksan ya da işte belki kulakların kepçeyse, burnun şöyleyse, ayağın toparlıyorsa, gözlük takıyorsan ya da eşcinselsen eğer, bunlar senin hayatını zorlaştıracak şeyler ve sanki karşı tarafın eline koz veriyorsun sen bunları yaparak.
Gözlük takıyorsan.
Ve ne kadar acımasız bir şey bu. Yani ben ben olamıyorum ve bir başkasının benim üstümden üreteceği söylemlerle aslında hayatımı şekillendirmem gerekiyor inancı. Yani biliyorum ebeveynler çocukların hayatının zor olmasını hiçbir zaman istemezler. Ben de istemem ama bu eğer benim çocuğumun kendisini değiştirmesine ve acı çekerek bunu yapmasına sebep olabilecek bir şeyse, gerekiyorsa bu hayatı zorlanırken ben onunla birlikte göğüsleyebilirim. Bu çok önemli bir duruş bana kalırsa. O yüzden hani o zarar görmesin derken bizim dayattığımız şeyin ne olduğuna iyi bir bakıyor olmak lazım bence. Bunun pek çok hani sosyokültürel, dini vesaire sebepleri olabilir ama bu sebepler benim için ne kadar geçerli ve ezbere mi yapıyorum bunu ve çocuğum için nasıl doğru bir şey mi yapıyorum, onun hayatındaki bu şeyin yeri ne olur, gelişimine katkısı ne olur bir düşünmek lazım. Çok ezbere yaşıyoruz çünkü.
Bir baba var. Oğlu Frozen'ı izlemeye Elsa kostümüyle gitmek istiyor.
Hı hı.
Tabii bir baba için zor bir karar. Senin zaten alışık olmadığın ve ne yapacağını bilmediğin bir şey. Bir de gerçekten biliyorsun ki dalga geçecekler yaşıtları ve ondan korumak istediğin için sen o zorbalığı yapan kişiye dönüşüyorsun aslında izin vermeyerek. Ve baba da Elsa kostümü giyip gidiyor filme. Bilmiyorum görmüşsündür.
Hatırlıyorum. Evet, evet.
Sonra My Shadow is Pink diye, Gölgem Pembe diye bir kitap çıkartıyor baba.
Hı.
Şimdi filmi çekilecek inşallah. Burada ben hep şey görüyorum. Birazcık daha özellikle ataerkil bir kültürden geldiğimiz için erkekler daha fazla sanki zorbalığa maruz kalıyor. Kızlar bir tık daha yırttı. Yani pantolon giyme özgürlüğümüz var. Ama bir erkeğin etek giyme özgürlüğü konuşulmuyor bile.
Hı hı.
Zorbalığa maruz kalmasın diye biz etrafına duvar örmeye çalışıyoruz. Ve o duvarla sanki biz zorbalık yapıyoruz. Beraber zorlanırken yanında durmak dedin ya.
Hı hı.
Bu babanın yaptığı gibi mi aslında o zorlanırken yanında durmak?
Ne kadar yaratıcı bir şey işte bu mesela. Çünkü orada çocuğun istediği şeyin cinsellikle hiçbir alakası olmayabilir. Onun renkleri hoşuna gitmiş olabilir. Bunu hemen biz çok da böyle kötü niyetle farklı bir şey. Bu arada çocuk eşcinsel eğiliminde de olabilir. Öyle bir yönelimi olabilir ama yani olmayabilir. Ama bizim hemen etiketleyip de böyle rafa kaldırıp garipsediğimiz, tuhaf bulduğumuz şeylerin aslında çok yaratıcı bir şekilde izin verdiğimizde belki o isteği ortadan kalkabilir. Bunu gerçekleştirmenin onun için anlamı çok büyük olabilir. Maurice Micklewhite'ın Turuncu Elbisesi diye bir tane kitap var. Orada Maurice sürekli aslında elbiseyle gitmek istiyor okula ama gidiyor ve o çocuklar dalga geçiyorlar. Oğlan çocuğu çünkü. Fakat kitabın sonuna doğru şeyi keşfediyorlar. Yani elbise giyiyor olsa bile hepsinin oynamaktan çok keyif aldıkları bir şey var ki uzay oyunu.
Hı.
Yani çocuğun ne giydiği, nasıl bir tavırda olduğu, saçının başının ne olduğu önemli olmaksızın çocuklar bir yerden sonra aslında birbirlerinin keyif aldıkları şeylere, ortak olarak oynayabildikleri şeylere bakıyorlar. Biz bunları dayatıyoruz. Yani biliyorsun birçok video çekiliyor, soruyorlar birbirleri hakkında çocukların görüşlerini. Sence öyle midir, böyle midir? O çok eğlenceli bir çocuktur diyor mesela. Orada biz çocuğun albino olduğunu görüyoruz. Biz çocuğu çünkü albino diye görüyoruz. Farklı bir çocuk, ay bu nasıl etkiler çocuğumu diye endişe ederken onunla oynamak çok keyifli, beni çok iyi dinliyor diyor mesela. Çocuğun baktığı yer burası zaten. O yüzden o zorbalık kavramlarının da belli noktada farklı olmak üstünden ebeveynlerin yönlendirdiğini söyleyebiliriz. Yani biz de tepki veriyoruz fark etmeden. Ay şuna bak diyoruz mesela, yani kadın kadına yapıyor ya bu tarz zorbalığı aslında.
Hı hı. Tabii.
Ay işte o eteği de giymiş yani biz cesaret edemeyiz o giymiş. Ya bu söylemler geçirmiş altına.
Tabii o posuna bakmadan taytı geçirmiş altına.
Yani bunu düşünüyoruz kendi içimizde ve bu sesli olarak dile getirdiğimiz zaman da çocuk da kendi akranına bunu yapıyor tabii ki. A bunu giymiş, şunu giymiş gibi bizim aslında yani çünkü ebeveyn çocuk için çok büyük bir doğru, büyük bir doğru. O ne yapıyorsa çocuk da ona bu doğru demek ki diye düşünüp benimsiyor ve aynı şeyleri gösteriyor. Farklı bir şey göstermesini bekleyemeyiz. Yani dünyayı gözlerini açtı ve onu büyüten insanlar, birinci bakım veren kişiler, anne baba, babaanne, amca, dede, birileri onun için Hep doğruyu bilen ve şey gibi, turist rehberi gibi, yani haritasız yürüyemez bu dünyada zaten. O yüzden o haritanın gösterdiği şeyi doğru kabul ediyor çocuk. E bizim yaptığımız şey de bu noktada çok yönlendirici ve çok belirleyici oluyor çocuğun üstünde. O yüzden görsel olarak da bir şeyleri farklı bulduğumuzda buna olan tepkileri de belki bir çek etmek gerek kendi içimizde. Dolayısıyla çocukların da böyle hani farklılıkla ilgili çok fazla kitap da yayınlanmaya başladı ya son zamanlarda.
Hı hı. Evet.
Yani dünya kadar kitap var gerçekten. Bunları böyle okuyoruz okuyoruz ama en ufak bir farklılıkla karşılaştığımız zaman da o çocuğu okuldan atmaya çalışıyoruz. O çocuğun farklılığını, onunla arkadaşlık etmemesi gerektiğini, şubeden alıp öbür okula vermeyi, o okuldan çıkartmayı gibi şeyler aklımıza geliyor. Farklılıklarla ilgili bu kadar kitabın bence çıkıyor olması çok tesadüf değil. Dünya olarak baş etmeye çalıştığımız şey benden olmayan olmasın halini yok etmeye çalışmak bence yani. Zorbalık da biraz buradan besleniyor bana kalırsa.
Bir de zorbalık demişken siber zorbalığa da girelim. Çünkü aslında şu an en kendilerini cesur hissettikleri, klavye delikanlısı <laughs> dediğimiz bizim de. Yetişkinler de aslında öyle. Yani normalde sokakta sana gelip yüz yüzeyken asla söylenmeyecek cümleler bir anda klavyenin arkasında zorbalığa dönüşebiliyor.
Hı hı.
Bana biri şey demişti mesela, o dişlere kezzap atsan düzelmez. Bu çocuklar olunca çocuklarda her şey en saf haliyle olduğu için can acıtma seviyesi de hardcore halinde oluyor. Bunun için çocuğumuzu nasıl koruyabiliriz, ne yapabiliriz?
Hı hı. Bu en zor şey. Yani dediğin gibi çocukların dilinin ki bizim de dilimizin kemiği yok ama dokuz boğum geçsin oradan bir düşünsünler vesaire, çok acımasız ve çok direktler. Siber zorbalık çok zor bir konu. Yani hani zorbalık üstünden konuştuk ama dünyanın gerçekten yani bütün ülkelerin, bütün aslında çocukla haşır neşir olan herkesin, bütün sistemlerin baş etmeye çalıştığı bir şey haline geldi. Çünkü yüz yüze bakmadığımız zaman siber zorbalık ortamında o vicdani şey ortadan kalkmış oluyor. Yani göz göze bakmadığımda, fiziksel bir zarar olabileceğini hissetmediğimde dediğin gibi klavye şövalyeleri ortaya çıkıyor ve ağzına geleni sayıyor, senin adına bir sayfa açıp alay edebiliyor, senin bir görüntünü paylaşabiliyor ve çok acımasızlaşıyor. Şöyle güvensiz bir ortam oluşuyor. Çocuk mesela okulda yaşadığı bir zorbalıktan okuldan ayrıldıktan sonra eve geldiğinde kurtuluyor ertesi güne kadar. Ama siber zorbalık söz konusu olduğunda evindeyken de güvende değil.
Hı.
Bilgisayarı bir açıyor, hakkında konuşulanlar, işte belki Türkiye'de bunların çok örneklerini konuşmuyoruz ve ortaya koymuyoruz ama YouTube'da birazcık bullying yazsak, soyunma odalarına gizli kameralar koyup da kızların, lise öğrencilerinin işte görüntülerinin paylaşıldığı, bu yüzden çocukların gerçekten intihara teşebbüs etmeyi bile düşündükleri ve ettikleri, kendilerini dışa vurdukları videolarla karşılaşıyoruz. Türkiye'de böyle şeyler konuşulmuyor, gösterme ki olmasın mantığıyla. Halbuki hakikaten çok büyük bir mesele bu. Bu yüzden de hep beraber ele almamız gereken bir şey. Çocuk bunu tek başına yapamaz. Ebeveyn bunu sadece çocuğuna işte kendini kabul etmesini öğreterek yapamaz. Bunu ben yapacağım ama karşı tarafı nasıl durduracağımı bilmiyorum. Onun da ebeveyni, Onun da belki kendini ifade edebileceği bir alanı yaratıyor olmam çok önemli. Ben şeyi çok seviyorum, Selçuk Şirin'in söylediği, yani sadece kendi çocuğumu kurtarmakla olmaz bu iş. Benim çocuğum yarın o çocukla aynı sırada oturacak. Onun için de bir şey yapıyor olmam lazım. O yüzden buna sistemsel bakmam lazım. Sadece kendiminkine farklılıkları kabul etsin diye değil, o da yapabilir. Onun için de farklılıkları öğretebileceğim, kabul ettirebileceğim ve onun da bunu aslında alaya dönüştürmeyip karşısındakinin ne kadar yaralayabileceğini öğrenmesini arzu etmem lazım. Sadece kendiminkini koruyamam. Yarın gün altlı üstü çalışacaklar. Yarın bir gün birbirlerinin iş arkadaşı olacaklar ve bu korkutuyor beni açıkçası bu noktada.
En çok gelen mesajlardan biri. Bana şu an bu mesajı atılan babanın ya da annenin çocuğu yarın öbür gün benim çocuğumun arkadaşı olacak ve ben onu bu kadar hassas, bu kadar dikkatli yetiştirmeye çalışıyorum ama o gelip kırıp dökecek benim çocuğumu.
Hı hı.
Gerçekten çok sohbetlerde denk geldiğim ve düşünülen bir şey. YouTube mesela çocuk içeriğinde yorumları kapattı. Bu bir yandan çok güzel bir adım, bir yandan da gerçekten şeyi düşündürüyor. Yorumu kapatacak kadar ne yazılıyor oraya ve nasıl yazılıyor?
Hı hı.
O çocuklar bunu nasıl bir motivasyonla yazıyor? O biraz böyle korkutan ve üzen kısmı.
Maalesef çok sanal bir ortam ve kimin yaptığı tespit edilemez bir şey. YouTube'un altında sarı çizmeli Mehmet Ağa meselesi ve ama bunları screenshot'ını alıp birbirlerine atıp bak işte bunun altına böyle bir yorumda bulundum, böyle şeyler söyledim deyip kendilerince böyle bir eğlence kaynağına dönüştürmeye başlıyorlar. Burada amacımız şey değil, ne interneti engelleyebiliriz, ne o YouTube'daki yorumları kapatarak bununla baş edebiliriz. Eğer öyle bir motivasyon varsa bir yerde ortaya çıkacak zaten o çocuğun yapmaya çalıştığı şey. Ama çocuğu değiştirmeye, hani değiştirmekten kastım böyle bir ihtiyacı varsa kendini ortaya koymak ve zorbalığa dair şeyler yapmak varsa bunu anlayabilmek lazım. Ne oluyor da çocuk acaba kendini öyle bir yerde buluyor? Niye öyle bir şekilde yönlendiriyor? Bu kadar insanın karşı olduğunu bile bile. Yani sadece basit bir şekilde dikkat çekmeye çalışıyor diyerek bunu bence anlayamayız. Orada birçok dinamik var. Ben, benim zorbalıkla ilgilenme sebebim de buydu. Yani klinik ortama hem zorbalıktan muzdarip hem de zorbalığı yapan ve okuldan atılma tehdidiyle karşı karşıya olan çocukların çok gelmeye başlamasıyla ilgili bir meseleydi. E, belli ki bu çok fazla artıyor ve insanlar fazla yardıma ihtiyaç duyuyorlar kısmı çok ortaya çıkmaya başladı. Zor gerçekten, tek bir yanıtı yok ama her çocuğun birebir ele alınması, şefkatle karşılanması, ihtiyacının anlaşılması ve eğer farklı bir davranış gösterecekse de onun repertuarına onu ekleyebilme konusunda ona destek olunması gerekiyor.
İki çocuk bir araya geldiğinde aralarında da diyelim iki üç yaş fark varsa ve birazcık da böyle kıskançlık devreye girerse büyük olan küçük olanın bir şekilde canını acıtabiliyor mesela. E biz de bunu zorbalık olarak yorumlamaya meyilli oluyoruz.
Hı hı.
Böyle bir ortamda hani büyüğü hemen kızıp küçüğü de canım benim canım benim konumuna getiriyoruz ya.
Hı hı.
O da aslında dikkat çekmiş oluyor. Orada şey demişlerdi. Büyüğe hiçbir şey söylemeyin. Küçüğe canın mı acıdı diye empati verin. Sorgularken ne kadar doğru onu bir sormak istiyorum sana.
Hı hı hı.
Bu doğru bir yaklaşım mı?
Burada şöyle bir şey var. Ortada şimdi bir çatışma var ve ebeveynlerin ya da o anda gözlemleyen yetişkinlerin müdahale etmesi gereken bir olay var. Tamam, kendi aralarında halledemiyorlar belli ki. Birinden birinin canının fazla yandığı bir şey.
Şimdi orada canı acıtan büyük yaştaki çocuğa gidip de bunu bir didaktik derse dönüştürmeye çalıştığımız zaman sinir sisteminden bahsetmeden edemiyorum. Çünkü sinir sistemi orada yaptığı bir şey olduğunda tehlikedesin diyor zaten. Ayaklandı millet, geliyor şu anda, ceza alacağım. Nasıl bir sebebi ve sonucu olacağını bilmiyorum. Orada çocuğa bir şekilde bunun yanlış bir davranış olduğunu anlatmamın hiçbir anlamı yok. Çünkü sinir sistemi eğer tehlikedeyse ve güvende hissetmiyorsa diğer bir deyişle sadece bununla ilgileniyor. İyi misin, güvende misin, tetikte misin, bir şey mi oluyor şu anda diye uğraşırken buradan gelen mesajı hiçbir şekilde alamıyor. O yüzden hep şey diyoruz, çocuğun aslında sağ beyninin ve sol beyninin, yani ikisinin de entegre olabildiği bir anı kollayabilmek ve o anda çocukla bu konu üzerine konuşabilmek çok önemli. O anda müdahale etmedik diye ya da bir şey söylemedik diye bunu arşive attık demek değil. Bir gün konuşacağız bunu ama şu anda yeri değil ve şu anda ortalık karışmışken, orada feryat figan ağlarken, ne yaptın sen, ne yaptın sen diye gidip bizimkini böyle azarlarken öğrenme gerçekleşmiyor. Bunun çocuğun içselleştirmesini istiyorsak eğer çok sakin bir anında, orada olan biten neydi bana biraz anlatır mısın? Seni tetikleyecek bir şey mi yaptı? Canın mı acıdı? Çünkü takip edemiyoruz. Bazen küçük olan alıyor böyle yapıyor. Yapıyor mesela. Şimdi biz onu göremeyince zannediyoruz ki o patlattı ama sen büyüksün, anlayışlı olman lazım. Neden lazım? O da çocuk, yani aralarındaki üç yaş fark onu daha olgun bir çocuk haline getirmiyor ve onun da bazı tetiklenmeleri. Biz nasıl gün içerisinde depresyona girermiş gibi olup bazen huysuzlanıp bazen mutsuz olup bazen hayal kırıklığı yaşıyorsak çocuk da bunlarla baş etmeye çalışıyor. O yüzden onun aslında hani o küçük görünmez hareketlerle de tetiklendiğini görebiliriz. Gıcık oluyor olabilir o çocuğa. Yani sürekli aynı oyun içerisinde buluşturuluyor. Onun oyun tarzını beğenmiyor olabilir. O yüzden o ihtiyacı fark edip büyük olan çocukla başka bir zamanda daha aklı selim, hepimizin sakin olduğu bir anda konuşmak. Küçük olana da dediğin gibi belki hani büyük olanın da şahit olacağı bir şekilde canın yandı, canın yandığı için ağlıyorsun. Göster bakalım neren acıdı. Tamam, onun acısını görüp sonra onu da farklı bir şeye yönlendirmek. Yani orada da boğulmuyoruz. Canın acıdı, öfkelendin, ay çok kızdın. Tamam, oldu bunların hepsi. Adını koyduk, ismini söyledik. Şimdi şurada bazı çiçekler varmış, renklerine bakalım mı seninle? Bahçede bazı kuşlar gelmiş deyip orada yönlendirip aslında çocuğun ilgisini çekebilecek, yemek hazırmış vesaire gibi şeylere yönlendirmek önemli. Havayı dağıttık. Sakinleşti sistemler. İkisi de güvende olduğunu hissediyor. Bunu konuşacağımız gün akşam herkes evine gittiği zaman. Ortalıkta başkasının çocuğunun önünde, başkasının ebeveyninin önünde ben çocuğuma bir disipline etmeye çalışmamalıyım.
Halbuki bir yandan da ne kadar iyi ebeveyn olduğumuzu gösterdiğimiz, başkalarından dediklerinden korktuğumuz ve hani şimdi çocuğumu azarlamam lazım çünkü çocuğum kötü bir şey yaptı devreye soktuğumuz bir yer.
Hı hı hı.
Ama bunu bir sonraki bölümde konuşalım istiyorum.
Tamam, tamam.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Ee, bir sonraki bölümde şöyle özetleyebilirim. Ne dedik? Aklımızdan ne geçti? Çocuğun aklından ne geçiyor? Aslında ne desek daha iyi olurdu gibi biraz kapsamlı bir konuyu konuşacağız. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, söyleyeceğiniz bir şey varsa yorumlara yazmayı ve hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Seninle her yeni gün en güzeli olduğu için. Bana her gün sonsuz güvendiğin için. Yaşamdaki en değerli varlığım için.